Suç duyurusunda.
Bakın savcılığa suç duyurusunda bulunuyoruz ve valiye gidecek bu. Hatta eğer cevap gelmezse Ankara'ya, Cumhurbaşkanlığına yetmedi mi? Oradan da A İ M, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar bu işin yolu var. Bakın gelip kimse nerede olursa olsun burada bitti mi? Bakın şu an farz-ı misal diyorum. Türkiye'de yasa mı bitti? Yurt dışından gerekiyorsa Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar gideriz, hakkımızı ararız. Burada kimsenin babasının malı değil. Burası özel mülkiyet. Burası bakın bizlerin. Tapulu arsamız özel mülkiyet. Bakın Gazi Osman Paşa'da, Gazi Osman Paşa on üç tane mahalle kayanın üzerinde afet bölgesi ilan edilmiş. Ne alakası var depremle buranın? Tamamıyla yalan. Verdikleri bir kağıt, tapu tescil kağıdı. Bunun da tapuyla alakası bile yok. Küçücük bir şey. Zamanının belediye başkanı veya devlet büyüğü gelmiş buralar sizin olabilir diye bir kağıt vermişler. Asli tapuya dönüştürmemişler. Bununla bile evlerini mücadele ediyorlar. dört yıllık mahkemelikler daha hiçbir şey de yapamıyorlar. Ya bizim tapularımız var. Tapulu evlerimizden bizleri gelip bir de polis eşliğinde anonsla elektriğini keselim suyunu. E arıyoruz avukatı vesaire. Yasada var mı? Yok. Diyor ki nefes almak bizim yaşam hakkımız mı? Özgür yaşam hakkımız? Evrensel midir? Elektriğimizde, suyumuzda yirmi birinci yüzyıldayız. Şu an elektriksiz, susuz, doğalgaz evde donarak ölür müyüz? Bu şu an bizim evrensel yaşam hakkımız. Şu an olmazsa olmazımız. Bunu hiçbir güç ve kuvvet, devlet de dahi olsa engel olamaz. Evrensel diyorum bakın, dünya genelinde bir haktır bu. Peki bunu gelip kaydını da aldık bugün. Bugün bunların kaydını da aldık. Gelip bir de anons ettiler. Utanmadan site içinde polis eşliğinde geldiler. Anonsunu verdiler. Biz de ne dedik? Bunun kaydını alın dedik. Biz onlara gerekli bütün işlemleri yapacağız. Aldılar, Allah razı olsunlar. O videoları da verdiler. O videoları gerekli yerlere de ulaştırdık. Şimdi de dilekçelerimizi de ulaştıracağız. Bir kısmını zaten verdik. Bu da geriye kalanları olacak. Şimdi bakın. Bunlarla ilgili dilekçelerimizi okuyoruz. Hepiniz komşularınıza da duyurun. Yarın da bu doldurulacak. Geriye kalanları doldurduk. Her şekilde savcılığa verildiğimiz zaten mahkeme açılmış olacak.
Ya savcılığa verelim, valiliğe verelim ekini.
Valiye de vereceğiz. Heh.
Bir de başbakanına gönderelim ekini.
Ve yazan yazan maddelerden bir tanesi de diyor ki biz şu tarihte size bütün mağduriyetlerimizi anlatıyoruz. Güvenlik problemi olsun, temizlik problemi olsun, işte ev problemi vesaire her şeyimizi anlatıyoruz. Burada tehdit altındayız artık. Siz çö- gerekli çözümleri alın diyoruz. Ve o, bu ne anlama geliyor? Şu tarihte bunu gönderiyoruz. Yani yarın bir gün buradaki insanların başına en ufak bir fiske bile birine gelse isimler belli, gidecek yerler. Savcının gideceği yer belli artık. Yani hepimizi savunca, savunma altına alan bir madde oluyor bunlar. Şimdi okuyorum. Türkiye Cumhuriyeti Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığına, Demirkapı Mahallesi Albayrak Sitesi Bağcılar İstanbul adresindeki yirmi altı blok yedi yüz on altı bağımsız bölümden oluşan ve nüfusu yaklaşık iki bin beş yüz ile üç bin civarında olan sitenin sakinleri olarak sitemizdeki ciddi problemlerden bahsetmek istiyoruz. altı bin üç yüz altı sayılı afet riski altındaki alanların dönüştürmesi hakkındaki kanun hükümleri dairesinde on yedi sıfır beş iki bin on üç tarihinde iki bin on üçe dört bin altı yüz seksen dokuz karar sayılı ile Demirkapı Mahallesi Albayrak Sitesi Bakanlar Kurulu tarafından riskli alan ilan edilmiştir.
Yerleşimlerimizin bulunduğu bu alan ile ilgili iş ve işlemlerin yürütülmesi için Bağcılar Belediyesi yetkilendirilmiştir. Devam eden süreçte altı bin üç yüz altı sayılı kanun hükümleri gereği site kat maliklerinin üçte iki imza çoğunluğu sağlanmamıştır. Maliklerin çoğu evlerinde oturmaktadır. Burada yaşamını sürdüren site sakinlerinin ortak sorunları aşağıdaki gibidir. bir. on yedi on iki bin on dört tarihinde site içerisine gelen Bağcılar Belediyesi'nin otuz dört B B seksen beş yirmi dokuz plakalı resmi aracından gelen anonsta Kasım ayı sonuna kadar yıkımların gerçekleşeceği ve evlerimizi boşaltmamız, boşaltmamamız, boşaltmamız gerektiği söylenmektedir. Bizler kendilerine altı bin üç yüz altı sayılı yasanın gerektirdiği üçte iki imza çoğunluğunun sağlandığını ve bilirkişi raporuyla tahliyenin tamamen sağlandığını gösteren belgeyi gösterin diye sorduğumuzda bizde böyle bir belge yok. Bizleri bu gö- bizleri bu anons için belediye başkanı görevlendirdi diye cevap verdiler. Bizler de elinizde resmi bir evrak yok ve siz resmi evrak göstermeden bizlere evinizi boşaltın gidin diyemezsiniz. Burası özel mülkiyet ve burası belediye başkanının özel mülkiyeti değil. Burada böyle yasa dışı usulsüz bir anons yapmazsanız diye kendilerine, yapamazsınız diye kendilerine söyledik. Buna rağmen birkaç defa bu usulsüz anonsu yapmaya devam ettiler ve daha sonra da gittiler. Bu usulsüz ve yasal olmayan anons değil midir? Ayrıca yapılan anonsta elektrik, su, doğalgaz gibi nefes almak kadar özgür olduğumuz ve bugün tüm dünyanın kabul ettiği evrensel yaşam için gerekli olan aboneliklerimizi, yani yasal hakkımız olan faturasını ödediğimiz aboneliklerimizin Kasım sonunda kesileceğini söylediler. Bu anonslardan sonra sitede yaşam adeta bir kargaşa ortamına döndü. Bütün komşularımız birbirine düşman oldu. Oldu herkes birbirine artık şey görüyor, acaba kimin acaba, onun acaba, bununla bu hale geldik ya. Bu ne saçma salak bir şeydir. Devam ediyoruz. İki, site içerisindeki güvenliklerin, bekçilerin iş sözleşmelerinin feshedilmesinden sonra devam eden süreçte Albayrak sitesi uyuşturucu satıcılarının yuvası haline gelmiştir. Ve bu nedenle site sakinlerinin can ve mal güvenliği tehdit altındadır. Benzer olayların gerçekleştiği zamanlarda olay sırada olay sırasında gerekli tedbirleri alması için defalarca polise suç duyurusunda bulunmamıza, üstelik polis karakolunu yerleşke olarak sitenin hemen civarında olmasına rağmen birileri can ve mal varlığı bakımından zarara uğramadan ya da ciddi bir patlama ve benzeri vaka gerçekleşmeden artık bu bölgeye gelmemektedirler. Kentsel dönüşüm planlarından önce polise yapılan benzeri ihbarlarda polis nadiren de olsa olaylara müdahil olurken artık neredeyse gelmeye tenezzül etmemektedir.
Site içerisindeki benzeri olaylardan ölen, yaralanan, evleri soyulan, uyuşturucu satıcılarına, satımlarına maruz kalan ve benzeri durumlardan mağdur olan onlarca insan olmasına rağmen basın dahi gördüğü baskılardan ve bizce baskın bir ihtimal olan kentsel dönüşüm prosedürünün yöneticileriyle ağız birliği yapmışlarcasına bunu haber yapmaktan imtina etmektedir, kaçınmaktadır. Olay yeri inceleme ekipleri, savcı, adli tıp memurları ve benzeri görevliler de üzerine düşenleri yerine getirmekten kaçınmaktadırlar. Artık prosedürün ilerleyişi herhangi bir kusuru olmayan site sakinlerinin deyim yerindeyse can ve mal güvenliğini tehlikeye sokmaktadır. Gelinen bu noktada kentsel dönüşümden beklenen marjinal faydanın sağlanmayacağı sabit olmakla kalmamış, bu durumun durumun bu vahim reddeye gelmesi site sakinleri bakımından çekilemeyecek bir vaziyet almıştır. üç. Site içindeki boşaltılan bazı dairelere hırsızların girdiği sabittir. Hırsızlar dairelerin özellikle musluklarını, demirbaşlarını söküp doğalgaz kombilerinin parçalarını çalmakta, yerinden oynatmakta, sitenin güvenliğini yangın ihtimaliyle tehdit altına almaktadır. Bunların taraflıca yapıldığı, kentsel dönüşüm prosedürü mağduru olan site sakinlerini sindirmeyi amaçladığı kanaatindeyiz. dört. Kentsel dönüşüm prosedürünü yönetenler site sakinleri olan bizleri kendi içimizde bölmeye çalışmaktadırlar. Teklif edilen sözleşmeye imza atan bazı sakinlerin apartmanın ısı yalıtımına zarar verip vermeyeceğini düşünmeksizin pencerelerini sökmesi, imza atmayan site sakinlerini imzaya zorlamak için uyguladığı bu tedbir insan aklının sınırlarını zorlamaktadır. Zira sökülen camlardan apartman içerisinde yağmur suyu girmekte, apartmanın yıpranması hızlanmaktadır. Ayrıca bu kötü niyetli kişiler komşuluk hakkına aykırı bir şekilde alt komşularının evlerine su basmasına, evlerinin rutubet nedeniyle erken yıprasına, yıpranmasına kasten neden olmaktadır. Penceresiz kalan bağımsız bölümlerden apartmana giren şiddetli rüzgar, ısı yalıtımı yapılan apartmanın ısı değerlerini ciddi bir şekilde düşürecektir. Üstelik bu kötü niyetli ve iradeleri fesada uğratılmış siteler, siteden ayrılan bağımsız bölüm malikleri arasından pencerelerini sökmeyen kişilerden diğer bir kısmı ise pencerelerini açık bırakarak site içerisinde olağan yaşamlarını devam ettirmeye çalışan site sakinlerinin neredeyse yaşam, sağlık ve güvenlik haklarını hiçe sayarak onları mağdur etmek için ellerinden geleni yapmaktadırlar. beş. Benzer şekilde siteden ayrılan kimi bağımsız bölüm malikleri bu kötü niyetlerini boşalttıkları bölümlerin dış kapılarını sökerek yahut hırsızlara, tinercilere ve uyuşturucu satıcılarına kapılarını açık bırakarak göstermektedirler.
Bu sayede içeri giren kişiler bölümlerde yangın çıkarmak için çaba göstermektedir. Site içerisindeki doğalgaz hattı göz önüne alındığında bu durumun vahameti daha da gözler önüne alınacaktır, çıkacaktır. Zira patlama domino etkisiyle tüm apartmanları ateş çemberi haline sokacaktır. Bu durumun sorumlusu site sakinleri mi yoksa gerekli tedbirleri almayan ve prosedürün işleyişini hukuka uygun, kamu menfaatini göz önüne alarak gerçekleştirmeyen kentsel dönüşümün projesinin yöneticileri mi olacaktır? altı. altı bin üç yüz altı sayılı kanuna göre sitedeki bağımsız bölümlerin maliklerinin proje kapsamındaki kentsel dönüşümün dönüşüm için üçte ikisinin rızası gerekirken bu çoğunluğu sağlamadan, dolayısıyla tahliyelerin tamamı gerçekleşmeden sunulan sözleşme ve ilgili yasa hükümlerine de aykırı bir şekilde yetkili makamlarca bağımsız bölümlerin daire dış giriş kapılarını ve dış pencerelerini de dahil her şeyinizi söküp götürebilirsiniz sözleri ne derece etiktir ve ilgili kanunun ruhuna ne derece riayet etmektedir? yedi. yirmi dört on iki iki bin on dört tarihinde yapılan anonsta yeni yılbaşına kadar evlerimizi boşaltmamız gerektiğini ve boşaltmamamız halinde evrensel yaşam hakkımız ve yasal hakkımız olan aboneliklerimizi kestireceklerini anons ettir, etmişlerdir. Artık yaşam site sakinleri için adeta çekilmez bir hal almıştır. Bağcılar Belediyesi ve Kiptaş'ın bu ucu açık olan sözleşmelerini imzalamadığımız takdirde bizlere birçok yukarıda belirttiğimiz tedbirleri, tehditleri savurmaktadırlar. Bu dilekçelerin ekindeki imza listesiyle de bunu kanıtlıyoruz sizlere ve her türlü ifadeyi de mahkemede vermeye hazırız. Elimizdeki Bağcılar Belediyesi ve Kiptaş'ta yapılan bütün görüşme ve toplantıların kaydı mevcuttur. Bunları da mahkeme esnasında sunmaya hazırız. sekiz. Gelinen aşamada gösterilen bütün işaretlerin Bağcılar Belediyesi Lokman Çağrıcı, Kiptaş ve bu kurumların site içerisinde imza toplama amaçlı görevlendirdikleri resmi ya da gayri resmi çalışanlarının hepsinin işbirliği yaparak vatandaşın malını zorla elinden alma çabasında olduğunu olduğu kanaatindeyiz. Gerekli incelemelerin yapılarak ve deliller incelenerek bu kurum ve kuruluşların ve site içerisindeki çalışanlarının inceleme ve takibe alınarak haklarında nitelikli dolandırıcılık suçunda dava açılmasını talep ediyoruz. Ayrıca bu aleyhimize işletilen süreç neticesinde site içerisinde yaşamını sürdüren ya da bu rüzgarın etkisinde kalarak bu mağduriyete maruz bırakılanların hepsinin maddi ve manevi zararlarının karşılanmasını talebinde bulunuyoruz. Bitiyor, az kaldı.
Kamu kurum ve kuruluşlarından bu sorunlarımıza acilen çözüm bulmalarını talep ediyoruz. Öncelikle kişilere ulaşmada etkin rol oynayan bu kurum ve kuruluşlarca bağımsız bölümlerini terk eden maliklere, sitede yaşamı, yaşamlarını idame, idame ettirmeye devam eden site sakinlerinin haklarına riayet etmesi, dairelerini boşaltırken kapılarını ve pencerelerini yerli yerinde kapalı tutması, giriş katta ise camların önüne demir parlaklık, parmaklık taktırması, daire giriş, giriş kapısı önünde demir parlaklık taktırması gibi tavsiyelerde bulunabilir. Sizler de artık dilekçemizde belirttiğimiz tarihten itibaren bu durumdan haberdarsınız. Belirttiğimiz durumdan ötürü site sakinleri olarak bizlerin herhangi bir şekilde can veya mal kaybına uğraması, madden zarar görmesi durumunda sizler de üzerinize düşen sorumluluğu gereği gibi yerine getirmediğinizden ötürü mütefavik birlikte vicdanen kusurlu sayılacaksınız. Yaşanan mağduriyette vatandaşın yararına üzerine düşen yükümlülüğü yerine getirmeyip gerekli olan tedbirleri almayan tüm kurum ve kuruluşlar birlikte sorumlu tutulacaktır. Gereğinin yapılmasını saygılarımızla arz ederiz. Bu kadar. Bravo!
Herkes imzalasın.
Bravo!
Herkes imzalayacak bunu.
Buraya eklemek istediğiniz, aklınıza gelen, şu da olsun dediğiniz bir durum var mı? Sizlere soruyoruz. Bakın biz bunu metazor yapmıyoruz. Açıklıyoruz ve ekleyebileceğimiz, unuttuğumuz olabiliriz bir şeyler vardır. Var mı?
Veyahut çıkarmak istediğiniz şey neyse. Burası olmamış de, denen bir şey varsa söyleyin yani.
Ya bunlar bizden nasıl alır ya? Bu nasıl bile? Bu nasıl bir belediye başkanı, bir tek adam?
Alıyor, alıyor. Şimdi bunu